Herkese selamlar dostlarım, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Ebubekir, bugünkü videomda sizlere başta da görmüş olduğunuz üzere Windows onda işinize yarayacak pratik bilgiler e, adlı videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Dostlarım, videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak videolarımı beğenerek yorumlar açarak bana destek olabilirsiniz. Ve ayrıca yapamadığınız bir şey olursa da yorum kısmında belirtebilir ya da açıklama kısmında Discord hesabımın linkleri mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Dostlarım, şöyle bir ekran kaydımı vereyim size. Arkadaşlar şimdi bakın, birinci yöntemimiz olan arkadaşlar pencere içinde e, arka plan e, uygulamamızı atmamız. Göstereyim şöyle. Şimdi üç tane ya da beş tane uygulamamız var diyelim. Not defterini bir açayım şöyle. Bakın. Arkadaşlar normalde alt tuşuna basıp tab tuşuna bastığımız zaman ikisini aynı anda uygulama arasında kısa yol bir şekilde geçiş yapabiliyoruz. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Şimdi biz burada arkadaşlar e, şöyle bir şey yapacağım. Diyelim ki not defterinin arka planında Google var ya da başka bir uygulama var. Bunu bir kere salladığınızda arkadaşlar masa üstüne sadece kendi halini gönderiyor. Ve bir kere daha salladığınızda tekrardan uygulamanın üstüne getiriyor arkadaşlar. Yani bu şekilde hızlı bir şekilde bunu ıı, arka plana gönderebiliyorsunuz. Öyle bir yöntemi de var arkadaşlar. Tekrardan alalım. İkinci özelliğimiz arkadaşlar. Şimdi diyelim ki şöyle yapalım. Diyelim ki e, burada başlat çubuğumuz var. Bunun kısa yolunu yapacağız. Nasıl yapacağız onu söyleyeyim. Bakın geldiniz buraya arkadaşlar. Geldikten sonra bakın burada başlat çubuklarınızın e, her şey ayarı burada. Bilgisayarımızı buradan kapatıyoruz. O ayarları da buradan erişiyoruz zaten. Buna sağ tıkladıktan sonra biraz daha e, hızlı erişim sağlıyorsunuz arkadaşlar bunlara hepsine. Masaüstü de var. Bilgisayarınızı buradan hızlı bir şekilde kapatıp açabilirsiniz. Dosya gezginine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ardından arkadaşlar. Sonra takvimimiz üzerinde hani mesela iPhone olsun ya da ne bileyim e, işte Android telefon olsun. Şimdi bu gibi şeyler üzerinde arkadaşlar bildiğiniz üzere hatırlatıcı, takvim üzerinde hatırlatıcı oluşturuyoruz. Şimdi bu böyle nasıl yapacağız bunu Windows'ta göstereyim. Buradan saatin üstüne basıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi bugün bir etkinlik anlatıcısı eklememiz lazım. Bir kere tıkladığınız zaman bir tarih belirleyeceksiniz. O tarih üzerine yazacaksınız ki işte ne bileyim benim bugün burada bir program var. Unut, eğer unutuyorsanız bunu hatırlatma olarak artık yani bilgisayarla çok sık uğraşıyorsanız bunu da buraya ekleyebilirsiniz. Ondan sonra size hatırlatıcısını oluşturacaktır arkadaşlar. Ardından arkadaşlar şimdi ekran görüntüsü alacağız. Bildiğiniz üzere Windows'ta ekran görüntüsü alabilmemiz için e, buradaki Windows onda tabi diyelim başka bir şeyde yani Windows yedi, Windows sekizde bunu hiç denemedim. Ben Windows on olarak gösteriyorum dediğim gibi. Buradaki kısma basıyorum. Ardından arkadaşlar burada mesaj butonu gibi bir yer var. Genişlet dedikten sonra ekran alıntısı bölümümüz var. Buna bastıktan sonra ekran görüntüsü alıyorsunuz. Ama biz bunu daha kısa yolunu göstereceğim. Ee, Windows Shift ve S tuşuna bastığım zaman e, bunun kısa yolunu açıyor. Yani hangisi artık kısa yolunuza geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Böyle yaptıktan sonra artık nasıl almak istiyorsanız böyle ekran görüntünüzü de alabilirsiniz.
Diğer bir özelliğimize geçelim arkadaşlar. Arka planda çalışan uygulamalarınızı, yani bilgisayarınızda olan uygulamaları kapatacağız. Ya da bilgisayar açıldıktan sonra çalışan uygulamalarınızı kapatacağız. Nasıl yapıyoruz? Geliyoruz e, denetim masasından ya da e, görev yöneticisine giriyoruz. Görev yöneticisine giriyorsunuz. Şu e, normal görev çubuğuna sağ tıklayıp görev yöneticisi deyip buradan başlangıç bölümüne geliyorum. Bakın başlangıç kısmına geldikten sonra arkadaşlar burada sizin arka planda çalışan uygulamalarınız ve ayrıca bilgisayar açıldıktan sonra görünen kısımlardır. Diyelim ki bilgisayarınız açıldı. Açıldıktan sonra e, görmek istemiyorsunuz işte bunu. Arkadaşlar bunun üstüne bir kere tıklayıp e, işte devre dışı bırak diyeceksiniz. Mesela etkin olan bir şey göstereyim. Bastınız, devre dışı bırak diyorsunuz. Ve ardından arkadaşlar e, artık o açılmayacaktır. Bilgisayarınız açıldığında şöyle bir kapatayım şunu. İşlemler deyip tekrar bunu kapatayım. Şöyle e, bakalım ne varmış. Emoji yapımımız var arkadaşlar. Windows'ta kısa yolda emoji yapımını göstereceğim size. Bakın Google'a geliyorsunuz. Google'da göstereyim. Not defterini her yerde yapabilirsiniz. Not defterini de artık fark etmez. Not defteri diyeyim. Bunu, buradan Windows logo tuşuna basıyoruz. Nokta tuşuna bastıktan sonra emojiler bölümümüz açılıyor. Buradan istediğiniz emoji türlerine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, Windows'un bu emoji türleri de sisteminde yüklü olduğu için Windows ve nokta tuşuna bastığım zaman kısa yoldan yükleyebiliyorum arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer bir özelliğimize arkadaşlar. Ee, pano özelliğini bilenleriniz vardır. Ben bilmeyenler için gösteriyorum tekrardan. Diyelim ki arkadaşlar buradan bir şey kopyalayayım şimdi. Ebubekir, Ebubekir. Şimdi bunu kopyaladım. Örnek vereyim. Abi yazmayı unuttum. Evet. C T R L A ve C T R L C dedim, kopyaladım. Şimdi C T R L V dediğim zaman yapıştıracaktır. Ama diyelim ki tekrardan buraya bir eğitici dayı yazdım. Ee, bunu kopyaladım arkadaşlar. Şimdi Ebubekir Bey gitti. Biz onu tekrardan nasıl bulacağız? Bakın. Windows logo tuşu ve V tuşuna bastığınız zaman pano geçmişinizi görmüş olduğunuz gibi açıyor önümüze. Ebubekir Bey az önce kaybolmuştu ve bulduk. Görmüş olduğunuz gibi geldi arkadaşlar. Ee, siz de açık değilse oradan başlat diyeceksiniz. Öyle açacaksınız. Evet, bu da bu pratik bilgimiz de böyleydi arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer bir e, özelliğimize arkadaşlar. Buradan arkadaşlar diyelim ki gece bilgisayar kullanıyorsunuz. Şimdi bu kullandığınız e, şey diyelim gece bir karanlık ortamda gözünüzü yoruyor. Şimdi bakın gece ışığını açacağız arkadaşlar. Gece ışığını açtıktan sonra sarı bir özellik haline getiriyor. Gece ışığı diyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi sarı hale getirmiş oluyor ve gözünüzü hiçbir zaman yormuyor arkadaşlar. Tabii ki de e, etrafınızda ışık olmadığı sürece karanlık ortamlarda kullanabilirsiniz bunu. Diğer bir özelliğimiz arkadaşlar e, kısa yol. Şimdi diyelim ki arkadaşlar e, siz çok e, büyük işler yapıyorsunuz. Örnek vereyim. Google Chrome üzerinde olsun ya da ne bileyim e, bir sürü sekme açsınız. E, o sekmeler üzerine geçiş yapmanız biraz zor oluyor. Ne yapacaksınız? Bir uygulama açacaksınız. O uygulama üzerinden mesela G T A beş şöyle bir başlangıca sabitleyeyim. Başlangıca geldikten sonra arkadaşlar buraya kısa bir yol eklenecek. Şurayı bir yenileyeyim. Başlangıca sabitle dedim ve görmüş olduğunuz gibi kısa yol şeklinde başlangıç kısmımıza eklendi arkadaşlar.
Diğer bir özelliğimize gelelim arkadaşlar. Fare imlecinin rengini, boyutunu, bunu ben göstermiştim size videomda. Tekrardan göstereyim. Ayarlar kısmına giriyoruz arkadaşlar. Buradan kişileştirme diyeceğim arkadaşlar. Dostlarım sonra buradan ee, bulabilirsem, unutmadıysam eğer, e, temalar değil, yazı tipleri değil. Fare imlecimiz vardı burada. Büyük ihtimalle ben onu yapmayı unuttum. Ya neyse, video kanalda videosu vardı onun. Kusura bakmayın, bunu unuttum. Ee, ondan sonra arkadaşlar e, ses çıkışınız, diyelim ki siz e, kulaklık e, ya da bir normal kamera mikrofonu kullanıyorsunuz. Onların yerini nasıl değiştireceğiz? Ses ayarları diyorum arkadaşlar buradan. Ses ayarlarına girdikten sonra bakın burada girişlerimiz mevcut arkadaşlar. Buna basıp buradan arkadaşlar e, işte mikrofon iki, bende iki tane mevcut. Bir kameranınki mevcut. Bir de normal e, şeyinki, kulaklığınki mevcut arkadaşlar. Dostlarım ben kulaklığınki seçtiğim için kulaklıktan devam ediyor. E, ondan sonra arkadaşlar e, önemli projeleri az önce göstermiştim. Son bir işlem kalmıştı. E, onu da şuydu. Onu da bitirdik arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Videom biraz uzun oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yapamadığınız bir şey olursa yorum kısmına belirtebilirsiniz. Ya da açıklama kısmına Discord ulaşabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve bildirim açarak bana destek olabilirsiniz. Kusura bakmayın, bir iki tık unuttuklarım oldu. Ee, yani ben bu buna çalışıp geldim ama e, bu son kısmı unuttum. Kusura bakmayın. Ee, benim anlatacaklarım bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.